Merhaba, ee, sizlere evde çalışmalarda iş güvenliğinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki kovid on dokuz hastalığından dolayı e, evde çalışmalarda devam ediyoruz. E, birçoğumuz o şekilde devam ediyor ve dışarıdan geldiğimizde temas kurduğumuz için e, eve girişimizde evde yapmamız gerekenler, almamız gerekenler önlemler, bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle biz dışarıdan geldiğimizde ayakkabılarımızı mutlaka dışarıda bırakmalıyız. Ve girişe en yakın bir oda belirleyerek oraya bütün eşyalarımızı bırakıp dezenfekte etmeliyiz. Daha sonrasında biz kendi hijyenimizi sağlayarak, e, sağladıktan sonra diğer odalara geçişimizi sağlayabiliriz. Aslında burada da bu şemada burada gösteriyor. Buradan biz giriyoruz, dışarıdan geldik, bir kirli odası oluşturduk. Buraya biz eşyalarımızı bıraktık. Tabii ki bu kirli odasını sürekli sık sık havalandırmalıyız. Buna çok dikkat ediyoruz. Biz bu eşyaları buraya bıraktıktan sonra daha sonrasında banyoya geçişimizi sağlıyoruz. Kendi hijyenimizi tamamladıktan sonra diğer odalara geçişimizi kolaylıkla sağlayabiliriz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Şimdi biz kendi önlemimizi aldıktan sonrasında, şimdi bu kriz durumunda biliyorsunuz ki işte çok fazla stresli olabiliyoruz, panik yapabiliyoruz ama bunlara yer vermeden önce hani bizim moralimizi bozacak, düzenimizi bozacak, kafamızı dağıtacak şeyler, işte haberler izlememeliyiz. Bunlara çok fazla dikkat etmeliyiz. Stresimizi çok fazla böyle minimum seviyede tutmalıyız. Şimdi yangın konusuna gelmek istiyorum. Bu yangında evimizde mutlaka yangın söndürücü bulundurmalıyız. Hani kendi güvenliğimiz için bunu yapmalıyız. Hani binamızda yangın söndürücüler varsa şayet bunların yerini, konumunu belirlemeliyiz. En azından öğrenmeliyiz. Şimdi elektrik çarpmalarında çok fazla gündelik hayatta da evde, her yerde, pek çok yerde bizim karşılaştığımız bir sorun. Şimdi elektrik çarpmalarını mutlaka ıslak elle dokunmuyoruz. Hiçbir kabloya, prize, hiçbir yere dokunmuyoruz elektrik çarpmalarına karşı. Ve evimizde yıpranmış bir priz, işte kablo varsa bunları kullanmamaya özen gösteriyoruz. Zaten gereğinden çok fazla uzun kabloları kullanmayı tercih etmiyoruz. Eğer tesisatımızda kaçak akım rölesi olup olmadığını hani bilmiyorsak bunu mutlaka görevlilere sorarak öğrenebiliriz. Şimdi acil çıkış, e, acil çıkış yolları üzerinde engellerin bulunmaması gerekiyor. Ve evimizin içinde bulunan tüm dolapları mutlaka sabitlemeliyiz. Acil durum çantası her evde olması gerekir normalde. Hani biz buna kendi güvenliğimiz açısından da dikkat ederek acil durum çantası hazırlarsak çok güzel olur. Şimdi eğer şöyle söyleyeyim ben size. Normalde acil toplanma noktasını birçoğumuz bilmeyebilir. Ama acil e, toplanma bölgelerini artık e, gerekli yerlerden, sitelerden öğrenebiliyoruz. Bunlar bizimle paylaşılıyor. Bunları öğrenerek en azından acil e, toplanma noktalarının nerede olduğunu bilirsek, eğer acil durum olduğunda nereye gideceğimizi biliriz ve zaman kaybetmeyiz.
Şimdi ilk yardım, ilk yardım e, evde ilk yardım çantası oluşturabiliriz. Ama bu ilk yardım çantası eğer işte evimizde çocuk varsa onlara ulaşamayacağı bir yerlerde olması gerekiyor mutlaka. Buna dikkat etmeliyiz. Onların ulaşabileceği bir yerde olmaması gerekiyor. Dikkat etmeliyiz. Şimdi ilaçların mutlaka kullanım tarihlerine de dikkat ediyoruz. Şimdi zehirlenmeler bizim evde kullandığımız temizlik malzemeleri, çamaşır suyu gibi, bulaşık deterjanı gibi, bu gibi zehirlenmeler de söz konusu olabiliyor. Hani bunları kullanırken de dikkat etmeliyiz. Yani biz bunları kullandıktan sonra elimizi ağzımıza getirmememiz lazım. Bunlara dikkat ediyoruz mutlaka. Kimyasal zehirlenme durumunda zaten biliyorsunuz ki yüz on dördü zehir danışma hattını arayabiliyoruz. Şimdi ergonomi, e, biz ev içerisinde işte koltukta, sandalyede, her yerde oturuyoruz. Sürekli zaten iş başındayız, sürekli bilgisayar başındayız, masa başındayız. Şimdi biz çalıştığımız e, bu süre zarfında otururken mutlaka e, bel, işte belimizi destekleyecek bir şey var mı, yok mu? İşte koltuğumuzu ayarlamamız, masa düzenimizi ayarlamamız. Aslında e, mutlaka kollarımızın vücudumuza doksan derecelik açı olacak şekilde, oluşturacak şekilde oturmamız gerekiyor. Ergonomi açısından bu bizim için önemli. Mutlaka ekrana gözümüze çok fazla yakın olmayacak, temas etmeyecek halde ekrana yakın yakınlaşmamız gerekiyor. Bir kol mesafesi kadar uzaklığımızda olması gerekiyor aslında. Şimdi verimli çalışma nedir? Aslında verimli çalışma bu çok önemli bir şey. Çünkü on beş ile otuz dakika arasında mesela müzik dinleme konsantrasyonu arttırıyor. Yani ben sürekli hiçbir ara vermeden sürekli çalışırsam ya bu verimli çalışma olmuyor. Benim dinlenmem gerekiyor arada sırada ki daha sonrasında daha güzel bir şekilde, konsantrasyonlu bir şekilde çalışmama devam edebileyim. Şimdi güçlü bir masa lambası, yani masamızda mesela bizim o aydınlatmamız çok yeterli değil. Ama bir masa aydınlatmasıyla ışığımızı daha güçlendirerek kendimizi daha çok fazla verimli çalışmaya odaklayabiliriz. Düzenli olarak iki dakikalık molalar verebiliriz. Bunlara dikkat edebiliriz. Zaten bu da verimliliği yüzde on bir arttırdığını arttırıyor. Şimdi e, verimli çalışmada ortam sıcaklığı. Şimdi bizim e, ortam sıcaklığı gerçekten çok önemli. Bizim çalıştığımız ortamda ben çok üşüdüm, çalışamam, e, çok fazla kendimi sıkarım, hani rahat oturamam, hareket edemem. E, bu çok etkiliyor. Aşırı sıcak olduğu zaman da mayışırım. Hani bir uyku hali e, söz konusu olur. Bu da verimli bir çalışma değildir kesinlikle. O yüzden buna da dikkat ediyoruz. Şimdi burada da zaten şemada gösteriyor. Hani genel benim bahsettiğim işte ev, evde çalışma ortamı yaratıyorum ama ben bu evde çalışma yaparken burada şema üzerinde hepsini ayrı ayrı e, burada söylemişler. İşte gürültü, müzik, oturma desteği, ışıklandırma, benim dikkatimi dağıtacak şeylerle kesinlikle aynı ortamda bulunmamam gerekiyor aslında. Çalışırken özellikle dikkat etmem gerekiyor. Burada ayrıntılarıyla zaten vermişler. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağlıklı günler dilerim.